Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Survival Craft oyunlarını topladık. Buyurun videomuza geçelim. İlk oyunumuzun adı arkadaşlar Survival on Craft. Batan bir gemide hayatta kalan bir kişiyiz. Çevremizde batan gemiden gelen tahta parçalarıyla üstünde bulunduğumuz tekneyi geliştirmeye çalışıyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Sıradaki oyunumuz Ark Survival. Herkes biliyordur zaten, pek anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Mobile çıkan oyunda dinozorları eğ-, eğitiyoruz, kendimiz için kullanıyoruz, binek olarak savaşmak için kullanabiliyoruz. Büyük bir oyun arkadaşlar, güzel yapılmış, geniş çaplı, tavsiye ederim. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Radiation Island. Oyun bin dokuz yüz kırk üçlü yıllarda geçiyor arkadaşlar. Yani oyunda Kar doksan sekiz yapabilirsiniz. Bu oyunda arkadaşlar bir adada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Adadaki işte hayvanları avlayarak yemek yapıyorsunuz. Ağaçları keserek onlarla farklı şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Adadaki ayı, kurt vesaire bunları avlayarak da hayatta kalmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğlenceli bir oyundur.
Sıradaki oyunumuzun adı Life After. Bu oyunda arkadaşlar dünyayı zombiler basıyor. Biz hayatta kalanlardan birisiyiz. Çevredeki ağaçları kesip taşları parçalayıp oradan aldığımız ham maddelerle arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyun geniş çaplı arkadaşlar. Kendi bahçemizi, evimizi inşa ediyoruz. Oyunu arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz. Multiplayer oynayabiliyoruz. Hep beraber işte ormana girip zombileri öldürebiliyoruz. Kendi evimizde kalabiliyoruz. Güzel bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlarınızla beraber oynayacaksanız herkese tavsiye ederim. Eğlenceli olmuş.
Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Survival Craft iki. Minecraft'a çok benzeyen oyun arkadaşlar, içinde farklı oyun modları bulunduruyor ve çok, e, Minecraft'ta olmayan daha farklı özellikleri var. Birkaç özelliği var arkadaşlar. Biz de bu yüzden bu oyunun gameplay'ini, serisini yapmaya karar verdik arkadaşlar. Kanalda ilerleyen zamanlarda bu oyunun gameplay'lerini görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler dilerim.